Nasılsın? Ne oldu bana? Küçük bir nöbet geçirdim. Kimler gördü? Kendini zorlama. Kimseden de utanma. Çok ağır şeyler yaşadın. <laughs> Kuzey? Amca. Ha. Aslanım, iyi misin? Selin görmedi değil mi beni? Yok, görmedi. Hiçbir şeyden haberi yok, merak etme. Oğlum, iki gündür neler yaşadın. Neyin ortasında bıraktık seni? Affet bizi. Önce günlerdir sana yüklendim biliyorum ama seninle bilgisi yok. Sen onlar gibi değilsin, babam umurumda değil çünkü zaten benim bir tane babam var, <laughs> sensin. El kolu bağlı bırakma Füthi söyle annem bir şey ister hemen yapayım. Annemin niye olduğunu bilmek istiyorum amca, eğer Barbaros dedemin yanında daha iyi olacaksak ben de kardeşim oraya dünya yansa, içinde ben de yansam, siz ikiniz sadece. Tamam mı? İskender Bey hastaneden gelmiş abi. Seni istiyor. Hadi bakalım. Hiçbir şeyi kafaya takmayacaksın. Ben yanındayım, tamam mı? Hadi. Nereye? Amca tuvalete gideceğim ya. Ben götürürüm, gel. Amca yok artık. Çocuk muyum ben ya? Ne oldu? Zorluyor mu? Şimdi ölmediysen bünyem kuvvetli demek ki. Eşinde iyisin. Vardır buna da bir numaran. Yaman. Hemşire ve Kuzey'i yalnız bırakmayın. Hemşire bu odadan ayrılmayacak. Tabi de fenalaşırsa haberim olsun. Mazhar'la zehir falan içmiş olabilir. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.